Merhaba arkadaşlar, Example Games'e hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle kanalımızın ikinci vlogunu çekiyorum. Hatırlarsanız birinci vlogda sponsor terliklemiştik. Aslında orada bütün söyleyecekleri, edecekleri söyledik ama ben yine ek olarak bir vlog çekmek istedim. Bu vlogda neleri konuşacağız, neleri tartışacağız, neleri söyleyeceğiz, onları dile getireceğim. İlk olarak ben genelde ekrana bakıyorum ama kamera burada, kameraya fazla bakamıyorum, kusura bakmayın. Şimdi konu 1. Kanal nasıl oluştu? Biz Özgür ve Çakma sponsorla nasıl tanıştık? Arkadaşlar ilk başta kanal nasıl kuruldu cevaplayayım. Kanal nasıl kuruldu? İlk başta benim Tosupaşa Gaming vardı. Özgür'ün Özgür Eroğlu diye kanalı vardı. Aytaç'ın Aytaç Saraçoğlu diye kanalı hala var. Aytaç'la şimdi biz galiba iddiaya girdik. İşte öyle böyle diye. Sonra işte Özgür'le gaza geldik. Kanal kuralım dedik. Kanalı kurduk. Tamam, kararlaştırdık. Kanalı kuracağız. İşte dedi kanalın adı ne olacak dedi. Ben dedim bilmiyorum dedi. Oradan hemen sözlüğü bir çıkarttım. Böyle çıkartmıyorum aslında. Böyle uzattım. Aldı işte, aradık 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 aradık. İngilizce sözlük tabii o. Aradık aradık işte örnek şey ya. Valla önceki örnekleri hiç bilmiyorum da en son Example Games'te karar kıldık işte. Sonra işte ilk ne yaptık? İlk Özgür video çekti. Sonra vlog geldi. Sonra Tarık'tan neydi onun adı? Bir bakayım ben. Neymiş? Bakıyorum. Aynen. Tarık'tan Agario geldi. Benden sonra One Part Game serisi geldi. Sonra işte Sonra işte ikinci vlogda karşınızdayım. Şimdi hiç soru gelmeyecek biliyorum ama benim video çekeceğim yer burası değil. Burası öylesine arkamı çevirdim. Orada çok ışık geliyordu. Burada tam ışık yüzüme vuruyor. Güzel oluyor. O yüzden burayı tercih ettim. Normalde diğer odada duvarla böyle iki duvar şöyle göstereyim. Yok şöyle göstereyim. Şöyle. Ben şu köşede kalıyorum arkadaşlar. Orada video çekeceğim. Benden nasıl videolar gelecek? Arkadaşlar ben arabalara aşığım, bitiyorum, ölüyorum. Çok seviyorum. O yüzden yarış oyunları ağırlıklı gelecek. Sonra Euro Truck Simulator gelir. Sims 4 gelebilir. Sonra vallahi ben onları hiç yazmadım. Kafama göre yapacağım bir şeyler. Şu an gelebilecek sadece bir oyun var Kasım'a kadar. Light for Speed. Onda da bilgilendirme videoları çekeceğim. DDS düzenleme vesaire. Onun dışında nasıl tanıştık? Biz Özgür'le anaokulundan beri arkadaşız ama anaokulunda birbirimizi hiç tanımıyorduk. Görüyorduk ama böyle bu kim? Böyle tepkiler oluyordu. Hiç tanımıyorduk. Sonra işte ilkokulda aynı sınıfa düştük. Aynı öğretmenin öğrencileriydik. Aynı sınıftaydık. Sonra işte hiç muhabbetimiz olmadı yine. 3. 4. 5. sınıfta hiç muhabbetimiz olmadı. 6 ve 7'de birlikte takıldık. Sonra Aytaç'la nasıl tanıştım? Aytaç'la anaokulunda hiç görmedim Aytaç'ı. Bizim anaokulundaymış herhalde. Sonra 1. sınıfta değil, 2. sınıfta olması lazım. 2. sınıfta bizim oynadığımız bir grup vardı böyle. Tarık ve Pamir ile oluşuyordu. Power Rangers falan oynuyorduk işte. Sonra Aytaç bize takılmaya başladı. Sonra işte Pamir gitti. Sonra Aytaç'la takılmaya başladık. Ben biraz ortalayayım şurayı. Aytaç'la takılmaya başladık. Bayağıdır sürede Aytaç'la takılıyorum. 4-5 yıl kadar olması lazım. Kanal ismi. Evet.
Diğer oyuncular hakkında bilinmeyenler, onları söyleyeceğim. Şuraya Tuglay koyak mı? Şöyle. Şöyle kapat. Şimdi Özgür hakkında bilinmeyenler. Özgür hakkında. Ben Özgür hakkında o kadar şey bilmiyorum ya. Oyunları seviyor. Kitap okumayı seviyor. İnkılabı iyi. Derste susar bildiği halde. Soğuk espriler yapar. Oyun oynamayı sever. İyidir ya Özgür. İyi iyi. Aytaç hakkında. Aytaç'ı ben 2. 3. sınıfa kadar hiç sevmedim. Sonra bir kıvılcım olmuştu böyle. Sonra birlikte takılmaya başladık. Aytaç kanalında bütün oyunların orijinal olduğunu söylemiş. Ama hepsi torrent. Bu konuda sizi bilgilendireyim. Aytaç torrentçi. Ona neden çakma sponsor dedik? Bize torrent indirdiği oyunları parayla, orijinal oyun fiyatıyla satmaya çalışıyor. O yüzden çakma sponsor, yani sponsor dediğin seni destekler, kanalına destek verir. O konuda işte çakma sponsor dedik. Sonra Aytaç Torrentçi dedik. Bilgisayar delisi. Her gün sınıfta bilgisayarı açıp bilgisayar topluyor. Ama öyle 2000-3000 liralık bilgisayar değil. 12-13 bin liralık bilgisayar. Alamayacaksan neden topluyorsun kardeşim? Yani. Sonra benden ne tür oyunlar gelecek? Onu bundan şundan. Videolar ne tür sıklıkla gelecek onu da söyleyeyim. Arkadaşlar böyle vlog serisi, eğlenceli videolar, One Part Game serisi devam edecek. Ben ne yapabilirim? İşte Kasım'a kadar benden öyle büyük bir oyun videosu beklemeyin. Sadece Light for Speed gelecek. Sonra Photoshop, sanal modifiye dersleri gelebilir. Sonra eğer oyunlar kurulursa başka oyunlarda oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer tam kurulursa, engellemenin içine girmezse öyle oyunlar oynamayı düşünüyorum. Sonra bize yeni katılan Tarık var.
Tarık'la biz anaokulunda da çok takıldık. Aslında bu tanışmaya ait ama Tarık yeni geldi aklıma. O yüzden kıvırmaya çalışıyorum şimdi. Tarık'la anaokulunda tanıştık. Tarık anaokulundan beri en eski arkadaşım. Anaokulundan beri birlikteyiz. Tarık da iyidir ya. İyidir Tarık. Ama Tarık hakkında fazla bilgim yok. Ama iyidir Tarık. Tamam. Başka diyecek bir şey kalmadı. O zaman bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Nasıl kafiye? Görüşürüz.